Evet, şimdi f eksi dördü soruyor. Ne yapalım? Önce f fonksiyonunu bulmamız lazım bir kere. Şimdi f fonksiyonu bulmamız gerektiği için burada g eksi biri yok etmemiz lazım. O zaman her iki tarafı sağ taraftan g ile işleme sokalım. Yani şunu yapıyoruz. F bileşke g eksi bir bileşke g yapıyorum. Sağ taraftan işleme soktum. Burada sağ taraftan yazdıysam burada da aynı şekilde sağ taraftan yazmam lazım. X artı altı bileşke g. Tamam. Şimdi burası gitti mi? O zaman ne oldu burası? Fx mi oldu? G eksi bir ile g birbirini götürdü. Fx oldu. Fx eşittir. Şimdi x artı altı bileşke gx. Bu ne demek? Bileşkede ne yapıyorduk? İlk fonksiyonun içerisinde ikinci fonksiyonu yazıyorduk değil mi? O zaman x artı altı içerisine g'yi yazacağız. G fonksiyonunu. X gördüğüm yere g'yi yazıyorum. G fonksiyonum ne? üç eksi x. O zaman yazalım. X gördüğüm yere üç eksi x yazdım. Artı bir de altımız var. Evet bu. Fx fonksiyonu buymuş. Burayı toparlayalım tabii daha düzgün olsun. Fx eşittir. üç altı daha dokuz yaptı. dokuz eksi x yaptı. F fonksiyonu buymuş. Bizden neyi istiyor? F eksi dördü istiyor. Yani x yerine eksi dört yaz diyor. X yerine eksi dört yazarsak eksi eksi artı oldu buradan. dokuz artı dört ne yapar? on üç yapar arkadaşlar. Burası artı oluyor dedik. dokuz artı dörtten cevabımız on üç yapar. Evet. G eksi bir bileşke hx'i soruyor. Ne yapabiliriz? Öncelikle hx fonksiyonunu bulabiliriz. Sonra gx fonksiyonunu bulabiliriz. Sonra gx'in tersini bulup yerine yazabiliriz. Öyle işlem yap- yapabiliriz. Daha kısa bir yöntem de şu an aklıma gelmedi. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Önce hx'i bulalım. Madem bize bir kere neyi soruyor arkadaşlar? Önce onu yazalım. Bize sorduğu şey şu. G eksi birin içerisine hx'i yaz. E şimdi önce hx'i bulalım o zaman. X yerine ne yazarsam burası, burası hx olur. Parantez için x olmasını istiyoruz. Parantez için x olması için x yerine x eksi iki yazmam lazım ki şu eksi iki artı iki birbirini götürsün. E, x yazıyorsam burada x eksi iki yazacaksam, burada x eksi iki yazacaksam x gördüğüm yere. O zaman burada da x eksi iki yazmak zorundayım. O zaman ne oldu burası? Hx eşittir. Şu eksi iki ile artı iki birbirini götürmüştü. Burada da x eksi iki yazdım. iki x eksi dört. ikiyi dağıttım içeriye. iki x eksi dört. Tamam. Hx fonksiyonu buymuş. Şimdi bir de ne lazımdı bize? G eksi bir lazım. G eksi bir de bulalım. Şimdi g eksi bir bulmak, bulmadan önce önce gx'i bulmak gerekiyor. Şimdi yapalım. G iki x fonksiyonunda x yerine ne yazarsam burası gx olur. X bölü iki yazarsam ikiler birbirini götürür arkadaşlar. Yani x gördüğüm yere burada x bölü iki yazacağım ki şunlar birbirini götürsün, gx olsun burası. X gördüğüm yere x bölü iki yazdım şurada. O zaman burada da x bölü iki yazmam lazım. dört çarpı x bölü iki eksi iki.
E, dört bölü ikiden burası iki yaptı. O zaman iki x eksi iki mi yaptı? Ne bu? Gx. Gx eşittir. Bunlar gitmiş zaten. iki x eksi iki. Hx'i de bulduk. Şimdi g'nin tersini bulmamız lazımdı. Tersini de bulalım. Eksi artı oldu. Çarpım bölüm oldu arkadaşlar. Bu da bölü olarak geçti. Bu. Burada ne yazacağız? G eksi birde ne yazacaktık? Şuraya tekrardan dönelim. Bize bunu soruyordu ya. Şöyle yapalım. G eksi birde hx'i soruyordu. Yani g eksi birde ne yazacağız? Hx'i ne bulmuştuk? iki x eksi dört bulmuştuk. G eksi bir fonksiyonunda iki x eksi dört yazalım. X gördüğümüz üzere. iki x eksi dört artı iki bölü iki oldu burası. O zaman ne olur burası? Eksi dört artı iki daha eksi iki yapar. iki x eksi iki bölü iki oldu. İkiler arkadaşlar sadeleşir her ikisinde. Arada toplama çıkarma olduğu zaman her ikisini sadeleştirir. Çarpma olsaydı bir tanesini sadeleştirirdi. Şimdi ikiler sadece x eksi bir mi oldu o zaman burası? Cevabımız x eksi bir. Evet. F bileşke gx ifadesinin eşiti hangisidir? F bileşke gx bölü iki üzeri x eksi iki ifadesinin eşiti hangisidir? Şimdi önce f bileşke gx'i bulmaya çalışalım. F'in içinde gx mi yazacağız? Yani f'in içinde gx'i vermiş zaten. F'in içinde ne yazmamız lazım? X artı bir yazmamız lazım. Gx x artı birmiş burada. O zaman f'in içinde x artı bir yazalım hemen. iki üzeri x ya f fonksiyonu. iki üzeri x fonksiyonuna ne yazacakmışız x gördüğümüz üzere? X artı bir. O zaman iki üzeri x artı bir oldu burası. Yani ne oldu arkadaşlar bakın. iki üzeri x artı bir oldu üst taraf. Alt tarafta iki üzeri x eksi iki vardı. Bakın şunu biliyoruz biz. Üslü ifadelerde tabanlar aynıysa bölme işleminde üstler birbirinden çıkartılır. Üstleri birbirinden çıkarttım. X artı birden x eksi ikiyi çıkartıyorum. Eksiyi dağıttım. X eksi x bunlar birbirini götürdü. bir eksi eksi artı yapar burası. X artı iki geldi yani buradan. Artı iki bir daha üç mü yaptı? iki üzeri üç oldu yani burası. iki üzeri üç de arkadaşlar sekizdir. Cevabımız sekiz. Evet, yine bir fonksiyon sorusu. F altıyı bulalım hemen. F altı. Bakın alt, X'te altıyı işaretledim. Fonksiyonlar nereye geldi bakın. sıfır arkadaşlar. Y eşit eksen üzerinde olduğu için x ekseni üzerinde ya bu nokta. Tam grafik üzerinde x eksenin üzerine denk geldik. O zaman y'si sıfır bunun. Yani burası sıfır oldu. Yazıyorum sıfır artı. Şimdi g eksi dördü bulalım. G eksi dört. G fonksiyonu bu. Eksi dört. Hemen bakalım nereye gelmiş y'de bakın. Eksi bire gelmiş. O zaman burası ne olacak? Eksi bir. Bölü. Şimdi f'in içinde g, g'yi yazacağız. F bileşke g diyor ya. F'in içinde g sıfır.
F bileşke G ne demek arkadaşlar? F bileşke F bileşke G sıfır ne demek? F'in içinde G sıfır demek. Bileşke fonksiyonu. E şimdi G sıfırı bulalım önce. G fonksiyonu bu. Şu fonksiyon. G sıfır, sıfır, sıfır burası. Grafiğe doğru yine çıktım. Nereye geldik? ikiye. G'de ikiye geldik. O zaman burası ne oldu? iki mi oldu? Şimdi ne lazım? F iki. F fonksiyonu şu grafik. F'de iki. Bakın iki burada. G'de neye denk gelmiş bu? üçe arkadaşlar. O zaman bu ne olacak? F iki eşittir üç mü oldu? O zaman aşağısı üç oldu arkadaşlar. sıfır etkisiz eleman toplama işleminde eksi bir bölü üç. Cevabımız bu kadar. Hangileri çift fonksiyondur? Evet. Şimdi bakalım. Bir kere biz şunun çift fonksiyon olduğunu biliyoruz. Üst çift. Bunun da tek fonksiyon olduğunu biliyoruz. O elde. Bu tek. Bu da çift fonksiyon. Üst çift olduğu için. Bu da üst tek olduğu için tek fonksiyon. Şimdi bakalım. F bileşke G diyor. F'in içinde G X mi yazacağız yani? F'in içinde G X yazalım. F'in içinde G X yazıyoruz. F'in içinde G X ne? X. F X oldu zaten bu. O zaman bu neydi zaten? dört üzeri x üzeri dörttü. E bu da zaten çift fonksiyon oldu. üç çift olduğu için bu çift. Birinci çift fonksiyonmuş. Tamam. Birinci çift fonksiyonu. F artı G X. F ile G'yi topla diyor. dört üzeri x artı dört de x'i toplayacağız. E burası çift. E burası tek. Böyle bir durumda arkadaşlar bu işte şöyle oluyor. Ne tek ne çift fonksiyon. İkisi de değil arkadaşlar. İkisi de değil. Hem çift var üst hem de tek var, o yüzden ikisi de değil. F bölü G'yi soruyor. Hemen bakalım. F'imiz dört üzeri x, dört çarpı x üzeri dört. G'miz de x, birbirine bölelim. Bakın tabanlar aynısı, üstleri ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Bunun üzerinde gizli bir vardı. dörtten bir çıkarttık, üç mü oldu? Yani dört çarpı, bu dört çarpım durumunda burada duruyor. Bunları birbirine böldük. Aynı cinsten ifadeleri birbirine böldük. X üzeri üç mü yaptı? Üstleri birbirinden çıkartıyorduk çünkü bölme işleminde. E şimdi ne oldu bakın, bu üst tek mi oldu? O zaman arkadaşlar bu tek fonksiyondur. Şu başındaki sayıya aldanmayın. Başındaki çift olması bir şey ifade etmiyor. Biz üste bakıyoruz. Başındaki sayıya falan bakmıyoruz. Tek çift fonksiyonda. Üst tekse tek, çiftse çift. Burada o zaman sadece hangisi çift oldu? Bu da tek olduğu için bunu da dedik. Sadece bir arkadaşlar cevabımız.
Evet, F on bir eksi F yirmi yediyi sormuş. Şimdi bu arkadaşlar bakın ee, sadeleştirme sadeleştirme sorusuna benziyor. Şimdi bakalım ne yapabiliriz? F on bir diyor. Ha, bir dakika. Şimdi F on biri soruyor. O zaman x yerine burada direkt on biri yazsak. F on bir eksi F yirmi yedi lazımmış. on bir yazsak burası ne olur? G on bir olur. Buraya on bir yazarsak burası ne oldu? yirmi iki, üç daha yirmi beş mi yaptı? Hmm. yirmi beş, yani yirmi iki, yirmi beş. Yani oradan bir şey gelmedi. Ne yapalım o zaman? Ne yapabiliriz? F on bir soruyor. Hmm. Ne dedik? yirmi beş, yedi daha otuz iki. He, tamam. Tamam, şöyle yapalım. F on biri yazmıştık. Tamam şöyle. X yerine on bir yazdık. G on bir. Ne oldu burası? iki çarpı on bir yirmi iki. üç ekledim. yirmi beş mi yaptı? Şimdi bu yirmi beşi G on bir oldu ya şurası. X yerine burada da on bir yazmıştık. Burası yirmi beş mi oldu? Yani G on bir yirmi beş oldu. yirmi beş yedi daha ne yapar? otuz iki mi yaptı? Yani ne oldu arkadaşlar bakın. iki üzeri F on bir eşittir otuz iki yaptı. iki üzeri ne otuz ikiye eşittir? iki üzeri beş otuz ikidir değil mi? O zaman F on birin ne olması gerekir? beş olması gerekir. Şimdi F on biri bulduk. Sıra geldi F yirmi yediye. F yirmi yediye bakalım. X yerine bu sefer ne yazalım? yirmi yedi yazalım. Her yerde yirmi yedi yazalım X gördüğümüz üzere. G yirmi yedi eşittir iki çarpı yirmi yedi artı üç. Burası elli dört, üç daha elli yedi yaptı. Aşağıdaki fonksiyonda da F yirmi yedi yazıyorum X gördüğüm yere. G yirmi yedi artı yedi. E, G yirmi yedi'ni, G yirmi yediyi biraz önce ne buldum? elli yedi buldum. O zaman burası elli yediymiş. Bakın elli yedi yedi daha ne yapar? altmış dört yapar. iki üzeri F yirmi yedi eşittir altmış dört oldu. iki üzeri ne altmış dörttür? iki üzeri altı altmış dörttür arkadaşlar. O yüzden ne oldu buradan? F yirmi yedi altı olması gerekir. iki üzeri altı çünkü altmış dört. O zaman bakın F on biri beş bulmuştuk. F yirmi yediyi de altı bulmuştuk. O zaman beşten altıyı çıkartırsak bizden F on bir eksi F yirmi yedi istiyordu bakın. beşten altıyı çıkartırsak cevabımız eksi bir yapar gençler.
Evet, f altıyı soruyor. Bu da bakın belli bir mantıkla ilerliyor. bir, bir, iki, üç şeklinde ilerliyor. N'e kadar gelmiş. Şimdi n yerine önce bir altı yazalım hemen. N yerine altı yazarsak nokta nokta f altı eşittir ne oldu burası? altı artı bir altı artı bir yedi faktöriyel mi yaptı burası? Şimdi bize çarpımı sormuyor. Bize f altıyı soruyor. O zaman şöyle yapalım. Faktöriyelli sorularda sadeleştirme olayını genelde şöyle yapıyoruz. Bir, bir öncekine bakıyorduk. Yani şunu yapalım. Bu sefer n yerine beş yazalım. N yerine beş yazalım bu sefer. Yukarıdaki fonksiyonda n yerine beş yazıyorum. f bir, f iki nokta nokta f beşe kadar geldim. Eşittir. beş yazdığım için beş birde altı faktöriyel mi oldu burası? Şimdi gençler bakın ne oldu? Burası f bir, f iki falan filan gidiyor. f beş, f beşe kadar bu da var. Ekstradan burada ne var? f altı mı var? O zaman gençler şunu söyleyebiliriz. Şunu söyleyebiliriz. Şurada bu ifadeleri taraf tarafa bölersek, taraf tarafa bölersek bu ifadeleri f birler gider, f ikiler gider, f üçler, f dörtler, f beşler gidiyor. F altı kalıyor ama değil mi? O zaman ne oldu burası? f altı eşittir yedi faktöriyel bölü altı faktöriyel mi oldu? E yedi faktöriyel yedi çarpı altı faktöriyeldir biliyorsunuz. O zaman altı faktöriyeller birbirini götürür. Cevabımız ne olur? yedi olur. Evet, bu da böyle değişik bir soruydu. Şimdi buna bakalım. Şimdi ters fonksiyonu ne yapıyorduk? Parantezin dışındaysa bunu dağıtıyorduk bir kere. Dağıtıyorduk ama yer değişiyordu bakın. Yerini değiştirdim hemen. G eksi bir yazdım. Bileşke f eksi bir eksi bir ne oldu? Kendisi oldu. F oldu burası. X bu. Şu an sadece ne yaptım? Eksi biri içeriye dağıttım. Şimdi bize ne lazım o zaman? G eksi birin içerisinde fx'i yazmam gerekiyor benim. Fx'i vermiş zaten. Yerine yazalım hemen burada. G eksi birin içerisine ne yazacakmışız? iki x eksi üç. E şimdi o zaman önce ters fonksiyonu bulmam lazım G'nin. G'nin ters fonksiyonunu bulalım. Şurada. G'nin ters fonksiyonunu bulalım. Nedir x artı dörtün tersi? X eksi dörttür. Yani x eksi dörtte ne yazacağım? X gördüğüm yere iki x eksi dört, iki, üç yazacağım. X eksi dört fonksiyonunda, G fon-, G'nin tersi fonksiyonunda x gördüğüm yere iki x eksi üç yazalım. iki x eksi üç eksi dört. X'i kaldırdım. iki x eksi üç yazdım. Eksi dört var. Eksi üç eksi dört daha eksi yedi yaptı. Yani iki x eksi yedi olur cevabımız.
Evet, şimdi tanım kümesi sorusu bu. Yukarıda m vermiş, m artı bir vermiş, n'ye vermiş. Şimdi bu ne anlama geliyor? Tanım kümesinden m artı biri çıkartmış. Neden çıkartmış olabilir? Çünkü bu tanımsız yapıyordur. Paydayı sıfır yapıyordur yani. O yüzden çıkartmıştır. O zaman x eksi üçü sıfır yapan değer m artı birmiş. X yerine m artı bir yazdığımız zaman burası sıfır yapıyormuş demektir bu. O zaman bir eksi üç eksi iki yapar. Eksi ikiyi karşıya atarsam m eşittir iki yapar. Şimdi bir de neyi soruyor onu da bulalım. Neyi soruyor? Şimdi neyi nasıl bulacağız? Bunu da ters fonksiyondan bulacağız arkadaşlar. Ters fonksiyonun tanım kümesinden bulacağız. O zaman önce bir ters fonksiyonu bulalım. Yukarıda kesirli ifadelerde ne yapıyorduk? Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabit sayı yer değiştirip işaretleri değişiyordu. Yani şöyledir arkadaşlar f eksi bir. Eksi üçü yukarıya aldım. İşareti değişti. üç x oldu. Diğer ifadeler aynı kalıyor. üç x eksi n bölü e, burası da arkadaşlar e, x eksi iki mi yaptı? iki de buraya geldi. Eksi iki olarak işaretleri değişti. Şimdi burada arkadaşlar ne olacak? Paydayı sıfır yapan değer neymiş burada? Onu çıkartmış. Tanımsız yapmış demek ki. O zaman paydayı sıfır yapan değer, yani x eksi ikiyi sıfır yapan değer neymiş bu sefer ters fonksiyonda neymiş? O zaman x yerine ne yazarsak n eksi iki eşittir sıfır. Eksi ikiyi karşıya attım. Artı iki yaptı. N de iki yaptı. M ile n'nin toplamını soruyor. iki artı ikiden cevabımız dört yapar. Evet. İki tane fonksiyon tanımlamış. A'dan B'ye, B'den C'ye. Ee, bileşke fonksiyonlar oldu otomatikman bunlar. Şimdi hemen bakalım. H bileşke F dört diyor. Şimdi önce yazalım. H bileşke F dört ne demek? H'ın içinde F dört demek. Şunu da yazalım. Artı F bileşke H eksi bir ne demek? F'in içinde H eksi bir altıyı da yazdım. Evet, şimdi bakalım. F dördü bulalım önce. F fonksiyonu bakın B'den C'yeydi. dört nereye gitmiş? bire mi gitmiş? O zaman burası bire eşit. Şimdi H bir. H fonksiyonunu buradan buraya. H fonksiyonu bir neye gitmiş burada? beşe. O zaman bunun cevabı ne olacak? beş olacak. Artı H eksi birde altı. H fonksiyonu böyleydi. H eksi bir ne olacak o zaman? Bunun tersi olacak. Buradan buraya gidecek. H fonksiyonu A'dan B'ye gidiyordu. H eksi bir fonksiyonu B'den A'ya gidecek. H eksi bir fonksiyonunda altı neye gidiyor bakalım. altı terse doğru gidiyoruz ya. Okun ucundan başladık bu sefer. Bu tarafa doğru gittik. altı nereye gitmiş? dörde. O zaman h eksi birde altı ne oldu? dört. Şimdi bize f dört mi lazım? F fonksiyonu da buydu zaten. dört nereye gidiyordu f'te? bire gidiyordu. O yüzden bu da bir yaptı. O zaman beş bir daha cevabımız altı yapar. X büyüktür sıfır olmak üzere. F altmış dördü sormuş. Bakalım ne yapabiliriz? F üç eşittir iki üzeri yedi demiş. Fx kare eşit, fx kare çarpı iki x eşittir fx artı bir demiş. Hmm. Şimdi, şimdi x e, şurada yukarıdaki fonksiyonda şunu kullanmak için bir kere parantez içinde üçü elde etmemiz lazım ya. Şimdi burayı üçü elde etmek için burada yazsak kök üç yazmamız lazım. Saçma sapan bir şey olur burası. O yüzden şurayı, şurada üçü elde etmeye çalışalım. Yani x yerine ne yazalım? iki yazalım. X yerine iki yazarak başlayalım bakalım. Bir şeyler gelir mutlaka. Sadeleştirme sorusu muhtemelen bu. Şimdi ikinin karesi ne oldu burası? F dört çarpı x gördüğüm yerlere iki yazıyorum. iki çarpı iki dört yaptı. Eşittir. F üç mü oldu burası? Şimdi F üçü biliyoruz. Buradan F dördü bulabiliriz zaten. Ama bize F altmış dört lazım. Şimdi F dördü bulabiliriz dedik. Yani şöyle bulalım hatta. F üç iki üzeri yedi olduğuna göre F dört eşittir. F dört eşittir. Şu çarpım durumundaki dört karşıya bölü olarak geçecek. F üç neydi? iki üzeri yedi idi. iki üzeri yedi bölü dört mü oldu? iki üzeri yedi nedir? yüz yirmi sekizdir. dörde bölersek otuz iki yapar. Yani F dört neye eşit çıktı? otuz ikiye. F dört eşittir otuz iki oldu. Tamam. Şimdi bakın F üç vardı. F dördü bulduk. F altmış dörde yaklaşmaya çalışacağız gitgide. Şimdi bu sefer ne yazmamız lazım burada? X yerine üç yazalım ki F dördü bulalım buradan. Bu sefer X yerine üç yazıyorum. üç yazarsam üçün karesinden dokuz oldu burası. F dokuz çarpı iki kere üç altı eşittir. üç yazdım. F dört mü oldu burası? F dört oldu. F dörtte neydi zaten? otuz iki idi. O zaman ne oldu burası? F dokuz eşittir. altıyı da bölü olarak attım karşıya. otuz iki bölü altı mı yaptı? F dört otuz iki idi. Çarpım durumundaki altıyı karşıya bölü olarak attım. otuz iki bölü altı. iki ile sadeleştirirsek on altı bölü üç mü yaptı? Tamam. Şimdi F dokuzu bulduk şu an biz. Onu da yazalım. F dokuz eşittir. on altı bölü üçtü. Bakın hep bir şeylerin karesi geliyor. Şimdi muhtemelen altmış dört gelecek sekizin karesinden. Şimdi F dokuzu elde etmeye çalışacağız bu sefer. dokuzu elde etmek için burada x yerine ne yazmamız lazım bu sefer? sekiz yazmamız lazım. Yani x yerine bu sefer sekiz yazıyorum arkadaşlar. E burası ne oldu sekizin karesinden? altmış dört yaptı. F altmış dört çarpı iki kere sekiz on altı eşittir. Bakın hepsini şu eşitlikte yazıyorum. Anlaşılıyordur inşallah. F X yerine sekiz yazdım. dokuz oldu burası. F dokuzu da bulmuştum zaten. Onu da yerine yazalım hemen. Hatta şöyle yapalım. F altmış dördü yine yalnız bırakalım. Karşıya böyle on altı olarak geçecek şu çarpım on altı. F dokuzda zaten on altı bölü üçtü. on altı bölü üç bölü on altı geldi şu çarpım durumundaki ifade. Bölü olarak geçti dedik. on altılar birbirini götürür arkadaşlar. Buradan cevabımız ne olur? bir bölü üç olur. Bakın ne çıktı? F altmış dört bir bölü üçe eşit çıktı. Evet, bu soruları görmek biraz daha zor. Evet gençler, bugünlük dersimiz bu kadardı. Fonksiyon konusu bitti. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.